Ben 1937 Silifke doğumlu Mehmet Ali Genç. 1961 yılında Kayseri Polis Okulu'na girdim. 2 yıl eğitimden sonra 1963 yılında Ankara'da 16.158 sicil sayılı polis memuru olarak göreve başladım. Ankara, Rize, Elazığ ve İzmir'de vatanımıza şerefle hizmet ettikten sonra 1984 yılında emekli oldum. Bugün emekli olalı tam 41 yıl oldu.
Ben 2000 yılında Kütahya'da doğdum. İsmim Enes Taşbayır. 2024 yılında Balıkesir Polis Meslek Eğitim Merkezi'nden mezun oldum. Polis memuru olarak Mersin'de göreve başladım.
Ben 2000 yılında Karaman'da doğdum. İsmim Reyhan Göktekin. 2024 yılında Konya Ereğli Polis Meslek Eğitim Merkezi'nden mezun oldum. Polis memuru olarak Mersin ilinde göreve başladım.
Evlat, bu bayrağı şerefle taşıdım. Vatanıma, milletime sadakatle hizmet ettim. Şimdi sıra sende. Şerefle taşı, adaletle koru.
Bakanımıza taze mesaj yolladığı için çok teşekkür ederiz. Devlet büyüklerimize, emniyet mensuplarımıza, herkese, kaymakama, valiye, herkese teşekkür ederiz. Bizi onurlandırdıkları için.
Babam 1984 senesinde emekli olup Silifke'ye geldik. Biz de o zaman çocuktuk. Babam emekli olduktan sonra birçok insan emekli oldu. Bunlardan bir tanesi de benim. Ben de büyüdüm, liseyi bitirdim ve polis oldum ve emekli oldum ve babamla beraber bir hayat yaşadık iki emekli olarak aynı ev içerisinde. Sayın İçişleri Bakanımızın bu 180. yıldaki paylaşmış olduğu video dolayısıyla hepimiz gururlandık. Babam da gururlandı, şiirler okudu. Ondan sonra tabii tekrar babam vefat ettikten sonraki İçişleri Bakanımızın taziye mesajlarında tekrar hepimiz babam için gurur duyduk. Allah hepsinden razı olsun. Başta İçişleri Bakanımız, Valimiz, Kaymakamımız, İl Emniyet Müdürümüz, Silifke İlçe Emniyet Müdürümüz hepsine teşekkür ederiz.
Bunlar 79-80.
Vatanımıza şerefle hizmet ettikten sonra 1984 yılında emekli oldum. Bugün başladım. Ankara, Rize, Elazığ ve İzmir'de vatanımıza şerefle hizmet ettikten sonra
Babam da heyecanlandı. Bu çalışmalara katıldı. Çok güzel bir çalışmalar oldu. Valimizin davet üzerine Mersin'e gittik. Orada şehit aileleri, gazi aileleriyle birlikte güzel bir toplantımız oldu. Valimiz de babamla beraber yemeklerini yediler. Ve Sayın Bakanımız da bundan memnun olduğu için paylaşımlarda bulundu. Şu anda da taziye paylaşımında bulundu Bakanımız. Herkese, burada emeğe geçen herkese tek tek teşekkür ediyoruz.
Genç. 1961 yılında Kayseri Polis Okulu'na girdim. 2 yıl eğitimden sonra 1960
Emir Allah'ın diyeyim. Başınız sağ olsun, emir Allah'ın. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Sen de torunsun, başınız sağ olsun.
Yengem değil mi? Gelir giderdik, görüşürdük. Sevdiğimiz bir abimiz de Allah rahmet eylesin. Yattığı yer cennet mekanı olsun.